Başkanım nasılsınız? Başkanım, iyi misiniz?
Oh, kurtardık. Böyle çocuk oyunu mu olur ya? İyiyim, iyiyim. Senden ne haber?
Şimdi anladım. Şu malum dizi değil mi?
Sorma, musallat oldu başıma. Ama ben çok kızıyorum. Son yıllarda pek çok şeyi ithal etmeye başladık. Korku ve gerilim malzemesini de Kore'den ithal etmeseydik iyi olurdu.
Halbuki bizde malzeme çok değil mi başkanım?
Milli marşımız korkma diye başlıyor. Düşün, virüs kapacağım, hasta olacağım korkusu, gelecek korkusu, üniversiteyi kazanamayacağım korkusu, ay sonunu getiremeyeceğim korkusu, kıskanç eski sevgilim bana bir şey yapacak korkusu. Seç beğen al. Korkmak mı istiyorsun? Döviz kurlarını izle her gün.
Hem korkuyoruz, aynı anda fakirleşiyoruz da. Peki niye böyle oluyor başkanım?
Merkez Bankası Başkanı kaç kuvveti diyoruz biz buna. Ya ben Afacan'ın 2 lira olduğu günleri hatırlıyorum. Ne oldu da 10 liraya fırladı? Yıllar ne çabuk geçiyor.
Doğalgazından elektriğe, mazotundan gıdaya her şeye zam üstüne zam geliyor. Üstüne kış da geldi çattı. Ne yapacak bu insanlar bu hayat pahalılığıyla başkanım?
İnsanlar geçinemiyor. İnsanlar bırakın ay sonunu, ay ortasını bile getiremiyorlar. Üstüne üstlük insanlar 40 yıllık iş yerlerini kapatıyor. İnsanlar çaresizlikten hayatlarına maalesef son veriyor. Bir grup müteahhit ve iş adamı her gün biraz daha zenginleşirken toplum maalesef hızla fakirleşiyor. Merkez Bankası gibi özel kuruluşlara benim alanım ekonomi diyerek müdahale etmekten vazgeçilmesi gerekiyor. Ekonomi sizin oyuncağınız değil. Sonunda ortada oynayacağınız bir oyuncak da kalmayacak.
Başkanım her şey dehşet verici bir hızla değişiyor. Şimdi de Metaverse diye bir şey çıktı. Facebook'un sahibi Mark Zuckerberg şirketinin ismini Meta olarak değiştirdi mesela.
Neymiş o Metaverse?
Kripto paralar, NFT'ler ve bir sürü şeyden oluşan gerçeğe eşdeğer farklı bir evren. Siz ofisinizde özel bir gözlük takarak oturuyorsunuz ama avatarınız Ankara'da toplantı yapıyor ya da Karayipler'de tatil.
Bak bu iyiymiş. 24 saat bana yetmiyor. 3-5 tane benden olsa anca ucu ucuna yetiştiririz işleri. Meta Hatay. Bir dakika, bir dakika. Metaverse'deki Türkiye'yi de Katarlara satmaya kalkmasınlar sakın. Metaverse'deki İstanbul'a da bir kanal projesi pazarlanacak tonla yer. Vallahi kafam yandı. Peki, Metaverse mi desek, Metaverse mi desek, Allah bunlara akıl verse mi desek anlayamadım gitti.
Peki başkanım, geldik son soruya. Sizce Z kuşağı var mı, yok mu?
O nasıl soru? Elbette var.
Afyon Milletvekili Veysel Eroğlu'na göre yokmuş.
Önümüzdeki ilk seçimde tanışır kendini öyle hiç merak etmez. Tanıştığına memnun olur mu? Bak onu bilemem.
Son olarak ne söylemek istersiniz başkanım? Başkanım?